Yeni bir iPhone almayı düşünüyorsanız yeni iPhone'lar içerisinde alabileceğiniz en uygun fiyatlı seçenek iPhone on üç mini. Peki iPhone on üç mini sadece fiyatından dolayı tercih edilecek bir model mi? Bence öyle değil. Boyutlarıyla bin lira farkla alabileceğiniz daha büyük ekran ve daha büyük bataryaya sahip olan modeli iPhone on üçe göre çok daha ergonomik bir kullanım sunuyor. Küçük olmasından kaynaklı bazı avantajları var fakat tam olarak aynı sebepten dolayı bazı dezavantajları da var. Onlardan da videonun ilerleyen kısımlarında bahsedeceğim arkadaşlar. iPhone on üç mini'nin kutusu da adı gibi diğer iPhone'lara kıyasla daha küçük. Kutu içeriğinde ise hiçbir fark yok. Jelatinlerden arındırılmış olarak kullanıcıya sunulan kutuyu stickerları yırtarak açıyoruz ve dikkatli bir şekilde kutuyu açtığımızda bizi ilk olarak iPhone on üç mini karşılıyor. Kutuyu açarken doğru pozisyonda açmanız çok önemli arkadaşlar. Zira daha önce kutuyu açarken yatay tuttuğu için telefonu düşüren çok sayıda kullanıcı var. İnternette siz de belki görmüşsünüzdür. Benim yakın çevremde de oldu. Bu yüzden kutunun üst tarafı yukarı gelecek şekilde dikkatlice açmanızı öneririm. Bize gelen renk yıldız ışığı rengi. Yeni renklerden birisi, ilk intiba olarak hoş göründüğünü söyleyebilirim. Hatta incelediğim mavi renk iPhone on üçe göre sanki daha da güzelmiş gibi geldi. Kullandıkça bakacağız. Alt tarafta da hızlı başlangıç kılavuzu, stickerlar ve bir ucu Lightning, diğer ucu U S B C olan kablomuz çıkıyor. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Telefonu ilk açtığınızda sizi yeni iMac'te de gördüğümüz Apple'ın nostaljik Hello yazısı karşılıyor. Yeni iPad'de de aynı karşılamayı görmüştük. Bu zannediyorum ki Apple'ın tüm ürünlerinde standart hale getiriliyor. Telefonunuzu eski iPhone'unuzdan ya da iPad'inizden kolaylıkla kurabileceğiniz gibi yeni bir iPhone olarak da ayarlayabilirsiniz. Bir Android cihazdan iPhone'a geçiş yapıyorsanız Android'den taşı seçeneğini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tüm bilgilerinizi bu şekilde kolaylıkla iPhone'unuza aktarabilirsiniz. Tabii WhatsApp hariç Android'den iOS'e aktarmak için farklı bir uygulama gerekiyor. Onu da talep gelirse yeni videoda anlatırım arkadaşlar. Ben iCloud yedeğimden iPhone yedeğimi yüklüyorum. Yeni iPhone on üç mini şu anda satın alabileceğiniz yeni iPhone'lar içerisindeki en uygun fiyatlı seçenek, yıldız ışığı rengiyle incelemeye hazır arkadaşlar. Siz sorularınızı hazırlarken kamera menüsüne kısaca bakıp videonun bundan sonraki kısmını iPhone on üç mini'nin ilk kamera testleriyle, iPhone on üç mini kamerasıyla tamamlayalım. Kamera menüsünü ilk açtığımız arkadaşlar fotoğraf stilleri seçiliyse fotoğrafı görüyoruz. Video, sinematik, ağır çekim, hızlı çekim modları var. Ağır çekimde iki yüz kırk ve yüz yirmi kare arasında tercih yapabiliyoruz. H D olarak çekebiliyoruz. Hala burada dört K ya da Full H D yok. Sinematik mod testleri bu videoda izleyeceksiniz. Birazdan sinematik modla videolar çekeceğim. Fakat dikkatinizi çekmiştir. ProRes video burada yok. Menüsünde de yok. Şöyle göstereyim. iPhone on üç Pro'nun menüsüne girip kamera sekmesine tıkladığımızda biçimlerde burada ProRes ve tabii ProRAW fotoğraf modunu görüyoruz ama bunlar sadece Pro modellerde olan özellikler. ProRAW iPhone on iki Pro'da da vardı. Fakat ProRes sadece iPhone on üç Pro ve Pro Max'te var. Bu telefonda ne yazık ki yok. Ama buna rağmen ben bu telefonun hem görünüşünden, dokusundan hem bu yeni renkten Hem de küçüklüğünden gerçekten çok etkileniyorum ve çok keyifle kullanıyorum. Çok detaylı testler yapacağız ve videonun bundan sonraki kısmını iPhone on üç mini kamerasıyla sinematik modda devam edelim arkadaşlar. iPhone on üç mini'nin arka kamerasında sinematik moddayız arkadaşlar. Haliyle dört K çekmiyor. Fakat yukarıdaki, ya şu an siz yukarıda mı görüyorsunuz? Arkasındaki, hemen yanındaki diğer kamera Sony A yedi üç dört K otuz F P S video kaydı yapıyor. Diğer tarafta da bin seksen p otuz F P S iPhone on üç mini'nin sinematik modda yaptığı kaydı görüyorsunuz. Yani şu anda aldığınız seste, duyduğunuz seste sadece iPhone on üç mini ile kaydedilen, ki arada mesafe ve eko da olduğunu söyleyeyim, o sizi yanıltmasın, sesi duyuyorsunuz arkadaşlar. Şimdi iPhone on üç mini kamerasında görüntü devam ederken sinematik modda Saramonic Blink beş yüz Pro ile kaydedilen sesi duyuyorsunuz ve şimdi de A yedi üç ile kaydedilen görüntüyü görüyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki detaylı incelemeler yapacağız ama ilk etapta mini kullanmak isteyenler için, ki o tarafta da daha önce iPhone on iki mini'den dolayı çok bekleyen insan olduğunu biliyorum ve bu telefona ayrı bir inceleme yapmak için, daha rahat çalışabilmek için bunu sona ayırmıştım. Tabii Pro ile ilgili çok video yapıyoruz ama tam bir Pro incelemesi de gelmedi. Onda da sorularınızı okuyorum. İnceleme gelecek. Niye bunları burada anlatıyorum? Çünkü bu kamerayla size daha çok görüntü vermeye çalışıyorum. iPhone on üç mini boyutlarından dolayı bana göre çok avantajlı bir telefon arkadaşlar. Çok kullanışlı, çok tatlı bir telefon. Yani ne denir bilmiyorum. Açtığımdan beri herhalde gören herkes çok beğeniyor. Bu rengi de çok güzel olmuş değil mi? Reşit şu an kamerayla güreştiği için anlamıyorum. Bu renk çok iyi değil mi?
Renk çok iyi.
Çok güzel detay görüntüler çekeceğiz bununla ilgili. Boyut itibariyle de gerçekten çok kullanışlı bir telefon arkadaşlar. Fakat aynı sebepten ötürü, tam olarak bu boyutlarından, bunu güzel kılan özelliklerinden ötürü tabii ki negatif diyebileceğimiz bazı tarafları da var. O da daha küçük bir bataryaya sahip olması, haliyle daha kısa bir tek şarjla, tek tam dolumla kullanım süresi sunması. Tabii ben bu batarya testlerini detaylı olarak yapacağım. Kaç saatte doluyor, kaç dakikada boşalıyor, kaç saatte şarj oluyor, kaç dakikada şarj oluyor, kaç dakika boyunca atıyorum oyun oynatıyor, kaç dakika boyunca film izletiyor, kaç dakika boyunca normal bir kullanımda, sosyal medya kullanımında, genel ortalama bir kullanımda nasıl bir kullanım sunuyor? Bunlara birlikte bakacağız arkadaşlar. E tabii ekran da küçük. Hani pozitif dediğim taraf, tek elle kullanabiliyorsun. Gerçekten varlığı yokluğu belli olmayan bir telefon ama sana A on beş Bionic işlemcinin Pro'da evet bir tık grafik işleme biriminde bir çekirdek fazla, orada daha iyi bir performans var ama yine de yepyeni bir işlemciyi böyle bir boyutta sunuyor. A on beş Bionic işlemciyi bu boyutlarda bize sunuyor. Gerçekten çok iyi bir performans sunacağından şüphem yok. Tüm modelleri denediğim için söylüyorum bunu ve daha küçük bir boyutta çok güzel şeyler elde edeceğimi düşünüyorum. Kamerası iPhone on üç ile aynı. iPhone on üç Pro'ya göre daha düşük kameralar demek daha doğru olur belki. Ama gerçekten iyi işler çıkarılabiliyor. Bu videonun birçok yerinde ve belki de kapanıştan sonra bu görüntülerden olabildiğince sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Fakat daha detaylı kamera testleri ve detaylı incelemeler gelecek. Siz de bu arada incelemede görmek istediğiniz her şeyi, tüm sorularınızı, iPhone on üç mini hakkında merak ettiğiniz tüm soruları ve yapmamı istediğiniz tüm testleri yorumlarda benimle paylaşmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.
iPhone on üç ön kamerasından değil, arka kamerasından, sinematik moddan herkese merhaba arkadaşlar. iPhone on üç mini kamerasını test ediyorum bir taraftan. iPhone on üç ve iPhone on iki Pro arasında daha önce bir video yaptım. iPhone on üç Pro ve on üç arasındaki farkları anlattım. Kamera tarafında. Siz şu anda net değilsiniz. Aynen ama bak şimdi seni netleyeceğim bak. Hop, Berk net oldu, ben flu oldum.
Hadi.
Şimdi ben net olacağım. Berk flu olacak. Bu arada bunu yaptıktan sonra da değiştirebiliyoruz. Yani mesela ben bunu çektim. Ahmet abi net mi sana yakıştı?
Evet. Evet. Gayet güzel.
Aynen. iPhone on üç mini ön kamerası. iPhone on üç Pro ve on üç arasında kamera tarafında lidar sensör, lidar sensör. Evet.